Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Dairede Alan Test 4 ile devam edelim. Yukarıda verilenlere göre sarı renk ile boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar bir kere şunu yapacağız. Çeyrek dairenin alanından bu iki üçgenin alanını, iki dikdörtgenin, iki dörtgenin alanını çıkartmamız gerekiyor. O zaman bir kere 9 kere 7 63'ü var. 3 kere 3 9'u da buradan var. Topladığımızda 72 çıkacak bir kere. Evet, şimdi baktığımızda arkadaşlar buradan çeyrek dairenin yarıçapını bulmamız gerekiyor. O da O'dan D'ye çizersek bu çeyrek dairenin yarıçapı olmuş olacak. Burası R ise arkadaşlar 9'un karesi artı 7'nin karesi eşittir R kare olacak. 49 artı 81 130 yapar. R kare, R değerimiz kök 130 olacak. Biz şunu biliyoruz. Dairenin alanı pi r kare ile bulunuyordu. Pi r kare pi çarpı 130 bölü 4. O zaman 65 pi bölü 2 gelmiş olacak buradan. 65 pi bölü 2. Arkadaşlar 65 pi bölü 2 eksi 72 bizim cevabımız olacak. Çünkü dörtgenlerin alanlarını biz 72 olarak bulmuştuk zaten. Yukarıda verilenlere göre alan ABC kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şuradaki parçayı bularak başlayalım. 6'nın karesi 3 çarpı tamamı. 6'nın karesi eşittir 3 çarpı 3 artı x. Kuvvet özelliğinden dolayı 36 bölü 3'ten 12, x burada 9 olmuş olacak. X'i 9 olarak bulduk. Şimdi şuraya y demiş olsak 6 artı y dediğimiz yer AT uzunluğu, aynı zamanda AC uzunluğu da 6 artı y olmuş olacak. Burası 12, burası 6 artı y, burası da y olan bir üçgenden bahsediyoruz. O zaman y değerimiz arkadaşlar burada 9 olmuş olur. 9, 12, 15 özel üçgenini sağlıyor. Onun için budur. Ya da Pisagor bağıntısıyla sonuca ulaşabilirsiniz. Bizim burada aradığımız şey üçgenin alanı. Yani 9 çarpı 12 bölü 2'den 54 olarak bulmuş oluyoruz. ABCD bir dikdörtgen, DE EC'ye eşit 6 santim. Şunlar 6'şer santimmiş. Şuradaki uzunluk 12 santim. Yukarıdaki şekilde B merkezli AE çember yayı dikdörtgenin A köşesinden geçip DC doğru parçasını E noktasında kesmektedir. Buna göre yeşil renk ile boyalı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar çemberin yarıçapı 6, 12. Onun için buradan çizdiğim doğrunun da 12 birim olması gerekiyor. Burada bir dik üçgen oluştu. 90'ın karşısı 12 ise hangi açının karşısı 6'dır? 30 derecenin, yani buradaki de 60 derecedir. Şimdi yapılacak işlem artık netleşti. 60 derecelik dilimin alanından üçgenin alanını çıkartmamız yeterli olacak. O zaman yazalım. 60 derecelik dilimin alanı yani 12'nin karesi çarpı pi Çarpı 60 derece dediğim için bölü 6 desem yeridir. 60 bölü 360 yerine 1 bölü 6 yazabilirim. Eksi üçgenin alanı 12'nin karesi kök 3 bölü 4. Çünkü bu bir eşkenar üçgendir arkadaşlar. Tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgenin taban açıları da 60 60'tır. Buradan eşkenar üçgen diyebiliriz. Bu durumda 144'ü 6'ya bölersem 24 olacak. 24 pi eksi 144'ü 4'e bölersek ne yapıyor? 144'ü 4'e bölersek 36 yapmış olacak. 36 kök 3. O zaman 24 pi eksi 36 kök 3 yani D şıkkı bizim cevabımız olur. Şekilde verilenlere göre S1 bölü S2 oranı nedir diye soruyor. O merkezli çeyrek daireler T noktasında teğettir. Arkadaşlar şöyle diyelim. O noktasından T'ye giden doğru parçası çemberin merkezinden gittiği için diktir ve yarıçap uzunluğuna eşittir. Buraya R diyebiliriz. Buradan AO uzunluğu OB uzunluğuna eşit olduğu için şuralar 45 45'tir. Burası 45, burası 45. O zaman arkadaşlar burası R ise buradaki parça da R'dir. Demek ki buradaki R kök 2 olmuş olacak. Yani üçgende benzerlikteki mantık gibi buradaki dilimin alanının buradaki dilimin alanının oranı yarıçapları oranının karesine eşittir. O zaman arkadaşlar benzerlik oranına baktığınızda R bölü R kök 2 dersek buradan R'ler gittiği için 1 bölü kök 2 bunun benzerlik oranıdır. Alanları oranı da S1 bölü S2'nin oranı da arkadaşlar 1 bölü kök 2'nin karesi olarak karşımıza çıkar. Bu da 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Buna bu şekilde söyleyebiliriz. Yani bunun nereden geldiğini sorarsanız şöyle diyebiliriz. Yani buradaki dairenin alanından, daire diliminin alanından buradaki üçgenin alanını çıkartacağım. Burayı bulacağım. Aynı mantıkla diğerini de yapacağız. O zaman buradaki üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşitse buradaki dilimlerin alanı da aynı şekilde buna eşit olur. Yukarıda verilenlere göre mavi renk ile boyalı alan kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar bir kere burası çap üzerinde. Bunlar birbirine eşit olmuş. BC uzunluğu 4 kök 10 ise burası 2 kök 10, burası 2 kök 10 olmuş olacak. Bundan sonra şunu söyleyelim. Buradaki parça, buradaki çemberin merkezinde burada diyelim. O bir noktası bunun merkezi olsun. Şuraya buradakinin yarıçapı AO uzunluğu 10 birim olduğu için şuranın tamamı 10. Buradan şöyle bir parçayı çizelim. Bunu çizdiğimizde şurası çemberin yarıçapı R. Buraya da R dediğimizde arkadaşlar şuradaki parçada 10 eksi R olmuş oluyor. Pisagor bağıntısını uygulayacağız. Çünkü burada dik kenarda bilindik bir şey yok. Mecburen uygulamak zorundayız. O zaman 10 eksi R'nin karesi 10 eksi R'nin karesi artı 2 kök 10'un karesi, buradan 2 kök 10'un karesi eşit olacak R'nin karesine. Buradaki işlemleri yaparsam 100 eksi 20R Artı r kare eşit pardon bir de artı şey vardı. Artı 2 kök 10'un karesi 40 eşittir r kareye. R kareler birbirini götürdü. 20r'yi bu tarafa atarsak arkadaşlar 20r'yi bu tarafa atarsak 20r 140. 140 eşittir 20r'ye. Bunlar gittiği için r'yi buradan 7 olarak bulmuş oluyoruz. R'yi 7 bulduktan sonra işimiz biraz daha kolay. Ne işlem yapacağız? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmamız gerekiyor. Büyük dairenin yarıçapı 10 olduğu için arkadaşlar 10'un karesi çarpı pi eksi 7'nin karesi çarpı pi. Çünkü daireler tam daire. Buna göre yazarsak 100'den 49 çıkartırsak 51 pi olarak bulunmuş olacak. Cevabımız burada C şıkkı olur arkadaşlar. ABCD dikdörtgeni şeklindeki bir tahtanın E noktasına sabitlenmiş EK çubuğu dikdörtgensel bölgenin içinde hareket edebilmektedir. Çubuğun tahta üzerinde tarayamadığı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar 12 ise buradaki uzunluklar 6 6 olmuş olacak. Buralar 6 6 diyebiliriz. Bundan sonra şöyle diyelim. Şuradan bakın bu çubuk 4 kök 3 birim uzunluğundaysa 4 kök 3 6'dan daha büyük bir sayı olduğu için buraya kadar gelecek. Aynı şekilde buradan da buraya kadarlık bir parça gelecek. Demek ki bunun geldiği nokta arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Buradaki uzunluğu 4 kök 3 olarak biliyoruz. Şuradaki uzunluk 4 kök 3 olarak biliniyor. Şurası 90 derece. 4 kök 3 6. Arkadaşlar buna dikkat edin. Şuradan Pisagor bağıntısını uyguladığında 36, 48, 12 yani 2 kök 3 kalacak. Onun için 2 kök 3'ün karşısı, yani daha doğrusu 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3 olmak zorunda. Buradaki açıya 30 derece, buradaki açıya 30 derece diyebiliriz. Hemen görebiliyorsanız 4 kök 3 ile 6 arasındaki orandan dolayı 30 60 90 üçgenini direkt yazabilirsiniz de. Burası 30 30 olduğuna göre buradaki açı 120 derece. Demek ki arkadaşlar buradaki dikdörtgenin alanından şuradaki daire diliminin alanını çıkartırsam tarayamadığı bölgelerin alanları toplamını bulmuş oluruz. O zaman 12 çarpı 8, 12 çarpı 8'den şuradaki dilimin alanını çıkartacağım. 4 kök 3'ün karesi çarpı pi çarpı 120 bölü 360 yani bölü 3 şeklinde yazabilirim. Buradan 12 çarpı 8 96 oldu. Eksi 48'i 3'e bölersem 16 pi olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Pi'yi de 3 alırsak buradan 3 aldığımızda 16 çarpı 3 48, 96'dan 48'i çıkartırsak cevabımız 48 olmuş olur. O merkezli daire AO ve OB uzunlukları 8. Tabii ki yarıçap olduğu için 8. AB yayında 12 vermiş arkadaşlar. Verilenlere göre buradaki taralı alan nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar buradakini bir üçgenmiş gibi düşünebilirsiniz. Üçgenin şöyle diyelim Buradan indirdiğimiz yükseklik olduğunu düşünerek hareket edelim. Yani burası 8. Taban 12, yüksekliği 8 olan üçgenin alanı düşünebiliriz. O zaman buradaki alanımız 48 çıkmış olur. Şekilde O ve D merkezli çeyrek çemberlerde verilenlere göre pembe renk ile boyalı alanlar toplamı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şuna R, buna R dersek, yani yapacağımız işlem belli. Çeyrek dairenin alanından çeyrek dairenin alanını çıkartmamız gerekiyor. O zaman dairenin alanlarını, yani yarıçaplarını bilmemiz gerekiyor. Buradan O'dan E'ye çizersek bu aynı zamanda büyük çeyrek dairenin yarıçapı olmuş olacak. O zaman burası da R kök 2 kadardır. Burası R kök 2 ise bunun tamamı da R kök 2 olur arkadaşlar. R kök 2'den R'yi çıkartırsam burayı bulurum. O zaman R kök 2'den R'yi çıkarttığımda 2 kök 2 eksi 2'yi buluyorsam R burada 2 diyebiliriz. R'yi 2 bulduk. Burayı R'yi 2 bulduğumuza göre demek ki buranın yarıçapı 2 kök 2. 2 kök 2'nin karesi çarpı pi bölü 4 eksi 2'nin karesi çarpı pi bölü 4. Çeyrek daireden çeyrek daireyi çıkartmış oluyorum. 8'den 4'ü 8'i 4'e bölersem 2 pi, 4 pi bölü pi, 4 pi bölü 4'ten pi gelmiş olacak. O zaman cevabımız pi olarak bulunur arkadaşlar. O merkezli dairede verilenlere göre mavi renk ile boyalı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. ABC bir eşkenar üçgen. Şuradaki açı 60 derece, buradaki açı 60 derece. Arkadaşlar şurayı çizmiş olsak, A'dan E'ye çizersek, çapı gören çevre açı olduğu için buradaki açı 90 derece, 60, buradaki açı 30 derece, buradaki açı 30 derece. 30 ise gördüğü yay 60, buradaki 30 ise bu gördüğü yay da 60. Bunun arkasında kalan parça neyse bunun arkasında kalan DE parçası da aynı olmak zorunda. Yani buradaki uzunlukla buradaki uzunluk aynı olacak. Ben buradaki alana A dersem buradaki boş alana da A diyebilirim. Şuraya da B dediğimizde arkadaşlar. Şuna göre düşünürsek burası 30 derece, burası 60 derece dedik. Yani buradaki alanı buraya taşıdık. Bundan sonra şunu söyleyebilir miyiz? Buradaki 30 ise 60, 30 ise 60 geldi bakın. Şurası 60. Buradaki yay da 60 derece. 60 ise şuradaki açı da 30 derece gelecek. Şuradaki açıya da 60 derecelik açı dediğimizde arkadaşlar burada da küçük bir eşkenar üçgen çıkartmış olacağız. AB uzunluğu 4 santimse, AB uzunluğu yani bir kenarı 4 santimse demek ki buralar 2, şuradaki parçalar da 2, 2 olmuş oldu. Burası da 2, burası da 2 olacaktır. O zaman eşkenar üçgen şeklinde bir parça çıkmış oluyor. 2'nin karesi kök 3 bölü 4'ten arkadaşlar cevabımız kök 3 olacaktır. Şekilde O merkezli DTE yaylı daire dilimi T noktasında BC doğru parçasına teğet olduğuna göre pembe renk ile boyalı alanlar toplamı nedir diye soruyor. Arkadaşlar DTE'yi, bakın DTE'yi BC ile eşit olarak vermiş. Yani şuraya x dediğimizde şuradaki yayın da x olduğunu söyleyebileceğiz. Biz şunu biliyoruz. Bunun yarıçapı 6. 6 çarpı x bölü 2 buradaki alana eşit. Şuraya da şöyle diyelim. Şuradan da şunu çizdiğimizde. Burası da aynı zamanda bunun yarıçapı olduğuna göre şurası da 6 çarpı x bölü 2. Yani şunu şu dilimi arkadaşlar DOE dilimini üçgenmiş gibi düşünürseniz 6 çarpı x bölü 2 üçgenin alanı. Şurası tabii ki yarıçap 6 çarpı x bölü 2 buranın alanı. O zaman şunu söyleyebileceğiz. Yani ben buradaki parçanın alanına şöyle şuradaki parçanın alanına A dersem, buradaki parçanın alanına B dersem üçgenin alanı A artı B olmak zorunda. Buradaki dilimin alanı A artı B çünkü. O zaman şuradaki taralı alanlar arkadaşlar, şuradaki taralı alanlar A olmuş olacak. Yani bununla buradaki parçanın eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz farklı bir yerden buradaki taralı alanı arayacağımıza burada 40 derecelik dilimin alanından bulmamız yeterli olur. 6'nın karesi çarpı pi çarpı 40 bölü 360 olarak yazarsak buradan ne geldi? 36'lar birbirini götürdü. Bunlar götürdü. 4 pi olarak gelmiş olacak bizden istenen alan. Şekilde verilen 8 santim uzunluğundaki CK ipi gergin tutularak şekildeki ki bir kenar uzunluğu 2 santim olan düzgün çokgenin etrafına saat yönünde sarılıyor. KCB doğrusal noktalardır. İpin taradığı alan 12 pi santimetre kare olduğuna göre düzgün çokgenin çevresi nedir? Arkadaşlar düzgün çokgenin bulunabilmesi için bir dış açıya ihtiyacımız var. Şuradaki dış açı alfa kadarlık bir açı. Biz bunu şöyle demiş olsak şuradan itibaren 8 birim 2 birim orada olduğu için şu şekilde geldi. Yani 6 birimi burada kalacak. Sonra bunun üzerine yapıştıracağız. 4 birimi burada kalacak. Sonra bunun üzerine yapıştıracağız. En son bitecek. Yani şöyle gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan böyle bir taradı. Sonra buradan taradı. Sonra buradan itibaren şöyle taramış oldu. En sonda burayı taradı. Hepsinin açısı alfa kadar. Şurası alfa, şurası alfa. Dış açıdan dolayı alfa alfa geldi. Arkadaşlar şunu diyelim. Bunun bir kenarı 2 idi zaten. Onu biliyoruz. Buradaki taralı alan, yani şuradaki taralı alan 8'in karesi çarpı pi çarpı alfa bölü 360 ile bulunacak. Sonra burası 2 kaldığı için, burası 2 olduğu için buraya 6 kalmış oluyor. 6'lık dilim var. 6'nın karesi çarpı pi çarpı alfa bölü 360 geldi. Artı. Sonra burası 2 olduğu için buraya 4 kaldı. 4'ün karesi çarpı pi çarpı alfa bölü 360 geldi. Artı en son şuraya 2 geldiği için burası 2 2 olacak şekilde en son kaldı. 2'nin karesi çarpı pi çarpı alfa bölü 360 eşittir 12 pi'ymiş.
Evet, alfa bölü 360'lar parantezine almış olsak, pi parantezine alarak şöyle yazıyorum. Pi çarpı alfa bölü 360 parantezine aldım. 8'in karesinden 64, 6'nın karesinden 36, 4'ün karesinden 16, 2'nin karesinden 4 gelmiş oldu. Eşittir 12 pi'ye. Pi'ler bir kere birbirini götürdü. Şimdi 64, 36, 100, 20 de buradan geliyor. 120 olmuş oluyor şurası. Şuraya 120 diyelim arkadaşlar. 120. 120 ise bunlar birbirini götürdü. Burada 10 kaldı. 10 ile şunu sadeleştirirsem 0 ile buradaki 0'ı götürürsek alfa eşittir 36 derece olarak bulunur. Bir çokgenin dış açısı biliniyorsa 360'ı dış açıya bölersem kenar sayısını bulabilirim. Burada da kenarı ongen olmuş olacak. Bize neyi sormuştu? Düzgün çokgenin çevresini soruyor. Bir kenarı 2 olan ongenin çevresi 20 birimdir diyebiliriz. Şekilde ABCD karesi içerisinde yarım daire ile çeyrek daire E noktasında kesişiyor. S1 eksi S2 6pi eksi 16 olduğuna göre karenin alanı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim. Buranın merkezi burası olsun. Buraya x, buraya da x dediğimizde yarıçapları x birim olacak. Şuraya A desek, şuradaki yarım dairenin alanını yazarsak arkadaşlar S1 artı A olarak yazalım. S1 artı A dediğimiz yer x kare pi bölü 2 yarım daire olduğu için. Buradaki S2 artı A alanını yazsak, S2 artı A alanında şöyle yazarız. Karenin alanından yani 4x kareden neyi çıkartmam lazım? Çeyrek dairenin alanı, yarıçapı 2x olan çeyrek dairenin alanı 2x'in karesi çarpı pi bölü 4 olarak yazmam yeterli olacak arkadaşlar. Buradan tabii ki bizim bildiğimiz S1 eksi S2 var. Şundan şunu çıkartarak yazalım. Şunları çıkartacağım. S1 eksi S2 olduğu için buraya eksi ile çarpıyorum. Bakın eksi, eksi, eksi. Burada da artı gelmiş olacak. Buradan zaten şu geliyor. 4x kare bölü 4'ten x kare pi gelmiş oluyor. Buradaki işlemleri yaparsak S1 eksi S2 geldi buradan. S1 eksi S2 eşittir. Burada artı vardı. 4 sadece pi x kare kalmıştı. 2 kere 1 2x kare 3x kare bölü 2. 3x kare pi bölü 2 eksi 4x kare. Eksi 4x kare geldi. Bu ifade arkadaşlar 6pi 6pi eksi 16'ya eşit. Yani şunların birbirine eşit olması lazım. 4x kare eşittir 16, x kare eşittir 4, x eşittir 2 olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. X'i buradan 2 bulmuş oluyoruz. Bir kenarı 4 olduğuna göre karenin alanı da burada 16 olmuş olur. Ya da şuna da eşitleyebilirdiniz. 6pi'yi buna eşitlerseniz yine aynı şekilde x kareyi 2, x'i 2 olarak bulabiliriz. Oradan da olurdu arkadaşlar. Sonuçta cevabımız A şıkkı çıkmış oldu. Ve testimizi de burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.